Ne kadar sıkıcı bir gün ya. Çok sıkıldım ben buradan. Ya ben bu evde taşımak istiyorum. Kraliçenin istedikleri de her şeyi geçiyor ha. Vuracağım, öldüreceğim bir gün. Allah Allah. Bu giysi oyunu gibi bir şey girdik. Çıkamıyoruz ha. Ben gidiyorum o kraliçeye söyleyeceğim. Babanı kurtarmak murtarmak yok. Onu geberteceğim. Ben zaten öldürecektim onu. İnşallah gebertmişlerdir. Ölmüşler. Laydım.
Steve, Steve.
Efendim kraliçem.
Hadi.
Ne Ne oldu?
Gel gel. Kafamı değiştirdim. Bak güzel olmuş mu kafam?
Erkek gibisin hani, bakmak istemiyorum. Çok tipsizsin. Au, kusacağım.
Hadi eve git, eve eve. Eve git, kafalığımı değiştireyim hadi.
Vi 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 vi.
Steve hemen ben bir kendi üstümü değiştirip geliyorum. Kapatıyorum kapıyı, sakın açma.
Kraliçe? Kraliçe? Kraliçe. Hey, kraliçe. Allah Allah. Ha, öbür gizli geçitten geçti değil mi? Aç. Allah. Şuralardan bir ses duydum. Anam Harry Bonner. Harry Bonner. Harry Bonner. Harry Bonner. Harry Bonner. Hey, nerede?
Ay ne güzel. Kendim ne güzelim be. Ay bir dakika. Kendime bir bakayım mı? Of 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 of. Bağlı gibi oldum değil mi? Ne oldu?
Bence üstünü çıkartmalısınız.
Ne oldu ne oldu biliyor musun? Herobrine mi geldi? Tamam. Hadi o zaman hemen saklanalım. Puf. Akşam oldu, gel sen bu gece burada yat. Da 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 da. Niye bed yapmadı? Hemen sabah olsun.
Sıkıldım ben bugün ya.
Ben böyle uyandım, Steve diye bağırmışım böyle. Ha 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 diye böyle gelmişsin. Steve.
Ne lan? Her gün şey yapacağım.
Girme buraya.
Niye?
Bak şimdi sana
Gözünü atarım bak kraliçem.
ben sana yeni skinimi göstereceğim. Güzel olmuş muyum?
Evet. Çok üzgünüm ama. Tipsizsiniz. <laughs>
Biliyorum ben başka kraliçe kıyafeti bulamadım, biliyor musun ya? İnsanlar bana hepsi güzel. Ay sabah mı oldu? Sevgilim lütfen bana vurma.
Tamam.
Bugün savaşa gidiyoruz. Bu benim katıldığım bir savaş olacak. Bana yardım etmen gerekiyor lütfen.
Sana yardım ederiz.
Geldim.
Dur. Kaçalım. O kraliçe beni öldürür bulduğu gibi.
Evet şimdi bizimle savaşmışlar. Şu köylüler savaş. Şu köylüler savaşmalıyız. Buradaki köylüler sana emanet. Ben buradaki yemekleri alıyorum. Bana vurma. Köylülerdeki yemeklerini alıyorum.
Tamam, okum bitti, ok almaya gidiyorum. Uf, kraliçe ben neydim? Lady, ben konuşmak istemiyorum. Sizde küstüm. Siz paracısınız. Siz ayıp, kötü, deli ziya gibi bir şeysiniz.
Evet, çok güzel. Yemek çıktı içinden. Bunu paylaşırız biriyle işte. Paylaşırız ya o çalışanla, değil mi?
Sonu seni de tehdit edebileceğim kraliçeyi. Bana altının yerini göstereceksin. Bana altının yerini göstereceksin.
Kimsiniz siz? Ay kesin yine bir kamera şakasıdır işte. Ki zaten bana kamera şakası yaptığı için.
Aha.
Ben bir şey yapmak istiyorum. Vay bu ev kimin ki?
Benim.
Bu ev niye bu kadar kötü?
Fakirim ben, fakir.
Senin daha güzel bir evde yaşaman gerekiyor. Niye kendi evine güzel... Aa, kapım bile çirkin ya. Niye bana vuruyorsun? Evine bakmaya geldim. Evine yardım edebilirim.
Ne yapacaksın?
Benim evde kalmak ister misin?
Aa, vıttı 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 vıttı.
İster misin?
Evet.
Tamam gel o zaman hadi.
Eşek.
Eşyalarını benim evime taşı. Hadi. İşime girdin ama.
Çekil, çekil.
Evet, inekler. Evet, ne güzel. Ben böyle hayatımda hiç köy hayatı falan yaşamamışım, biliyor musun?
Aha. Yardım edin yapış.
<gasps> Ay çıkmış bunlar. Ben bunları öldürürüm. Yemek, bunların hepsi yemek ya.
Neredesin dedim? Lan yapma. Onlar benim geçim kaynağım.
Artık senin geçim kaynağın bana hizmet etmek. Ben sana para vereceğim, korkma.
Ya ben ne bileyim. Sizden sevmiyorum zaten. Uyutmuyorsunuz akşam.
Hayır, hiçbirini öldürme bak. Onlar kalsın. Her akşam burada biz her akşam olmasına yakın buradan gelip bir şeyler alalım.
Lady'm.
Olur mu?
Lady'm.
Efendim?
Çekilir misiniz?
Evet.
Lady'm.
İşte burası lav banyosu. Buraya gel. Bak sana ben hemen ev gösteriyorum.
Lady'm.
Bak burası.
Lady'm. Lady'm.
Efendim.
Babanızın hazinesini çalmışlar.
Nerede?
Yok ki.
Nerede? Burada değil ki. Burası değil ki benim evim. Orası senin evin artık.
Şarjın ne kadar Lady'm? Telefonumu unutmuştum evde.
34 alabilirsiniz.
Dıt dıt.
Steve.
Alo baba. Aa, kömür çekmiyor bu.
Steve.
Efendim.
Steve. Sana ben bir ev vereceğim, tamam mı?
Bu evde yaşam.
Sen artık o evde yaşayacaksın. Benim evime yakın bir yer vereceğim sana, üzgünüm. Şu ev güzel mi diye sorsam mı ben bir?
Yardım et bana, yardım et, ölüyorum.
Steve neredesin? Steve. Steve.
Çıktım.
Çıkmak zor oradan. Ben de girmiştim bir kez. Hadi gir eve.
Burada mı yaşayacağım ben?
Hayır, sana ben eşyalar vereceğim. Sana
Benim eşyalarımın hepsi dolu. Hiç eşya yerim kalmadı.
yatağın var mı?
Yok.
Gidip hadi eski evinden bir yatak al.
Ben susadım. Zehirleniyorum.
Yani öldürmemi ister misin seni? O zaman daha iyi olur.
Ölmüyorum ki şimdi ben dedim. Bana vur istersen.
Ha tamam.
Bana vur Lady'm istersen.
Hadi gel o zaman. Sen evine gidip bir yatak alalım. Sen de kendi...
Sen evinden yatak çıkartabilir misin? Benim yoruldum. Şu an yataklarımı yeri sabitlemişler de.
Ben gidip çıkarırım onları. Ben çok iyi biliyorum bu işleri.
Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Ben ölümsüzüm Lady. Bye.
Siz de gelin. Hadi.
Lady, şuna bakmak ister misiniz?
Ne?
Şuna. Lady'm, gelir misiniz? Gelir misiniz benimle?
Yapma.
Lady'm, onlar benim geçim kaynağımdı. Herkes öldürdü onları.
Evet bak. Burası senin evin olacak artık.
Woohoo, geçim kaynağı. Yapıştım ben.
Gel buraya.
<laughs>
Hayır, sana en güzel şu an sana en güzel evimi vermem gerekiyor. Evet. Evet, evet, evet.
Burası en güzel evim mi?
Burası değil. Burayı patlatmışlar. Kim patlatmış ki? Ben bir ayağını sana.
Aa, ben bu lav banyosu evinde kalacağım. Çok sevdim.
Tamam, sen o zaman burada kal. Ben sana sen o zaman buraya bütün eşyalarını yerleştir. Ben sana Aa! Oh, bismillah.
<laughs> Ne oldu?
Korktum böyle yere yığılmış şekilde geliyordu da. Tamam o zaman ben sana gidip yatak alıyorum senin evinden.
Koş Leydim, koş hizmetçim Leydim. Ben fakirim, ben fakirim. Ben fakirim, ben fakirim. Ben fakirim.
Alalım bu yatağı da.
Ben fakirim, ben fakirim.
Sen buradakilerle çok iyi arkadaş olmuşsun, tamam mı?
Çıktı. Çıktı.
Ben fakirim, ben fakirim. Leydim, size bir şey etmek istiyorum.
Nerede sizin eviniz?
Buradaydı, sattım. Geri yeni ev aldım. Leydim lütfen gelin buraya. Çocuk doğurmuş birisi burada.
Kim?
Ne bileyim.
<gasps> Bu bir suç. Ne yapıyorsunuz siz hanımefendi, öldürün bunu. Tamam hadi gel. Gel yatağını aldım.
Ana bak köylü doğuruyorum. Çekil bir. Çekil çekil bak bak. Gel. Köylü doğuracağım bak. Gel yanıma yaklaşınca oluyor. Yanıma yaklaş. Yaklaştın mı?
Hı hı. Sen yere vuruyorsun o onların yumurtasını.
<laughs>
Tamam gel hadi.
Kapı yap bana lan.
Hadi bir dakika, yatağını sana veriyorum hemen.
Ama yatağımı nereye koyacağız dedim. Aa şuraya.
Şuraya koydum.
Uhu.
Bir dakika, kapı vardı bende. Onu da sana vereyim.
Dur Leydim. Leydim şuraya kırayım da öyle yapın. Leydim çekil oradan. <laughs> Şurayı kıracağım. Köylüleri yaklaştırma yanıma. Döv, döv onları.
Şurayı kırmanız yeterli.
Tamamdır Leydim. Kapıyı koyabilirsiniz. Kapı koyun Leydim. Ne yapıyorsun Leydim?
Onu kırarsam hiçbiri gelemez.
<laughs> Şuraya koy şuraya.
Buraya mı?
Gelin.
Niye buraya koy? Niye?
Oraya mı koydun?
Köylerin gelmesine niye izin veriyorsun? Böyle gelirler tabii. Aa.
Döveceğim bak Leydim. Lan!
Tamam ben gidiyorum.
Leydim şunları gebert yoksa ben öldürürüm. Suç işleyeceğim.
Steve, seni çağırdığımda sabahları gel tamam. Sabahları gel tamam mı? Gelirken de yanında bir inek eti getir tamam mı?
Getiremem Leydim.
Yoksa seni bu evden alırım.
Alamazsın Leydim. Seni döverim yoksa.
Steve!
Sabah olmadı ki. <laughs>
Sabah ama şu an. Steve gel bir kahve isterim.
Yok ya her şekilde giriyorlar. Dur. Leydim.
Steve!
Leydim dur diyor sana. Ya evime giriyor herkes.
Hadi ama, hadi ama Steve.
Leydim lütfen lütfen 2 dakika çok açım bir yemeğimi yiyeyim. Ben sana yeni arkadaşlarımı götüreceğim. Yumurtayı paketledim. Sizin için.
Sen bu yumurtaları nereden buluyorsun?
Doğruyorum. Çekilin gece karı çocuklar. Gel gel gel. Dur.
Steve! Steve!
Camına ok atarım bak. Birden de oldu lan. <laughs> Selamun aleyküm hocam.
Hadi Steve.
Amin. <laughs>
Amin bismillah. Nasıl uçtun ya?
Hı?
Steve. Steve hadi akşam olmak üzere kendi evine git.
Akşam olmuş bu evde. Bu ev her zaman gündüzdü. Leydim bana bakmayın.
Steve kendi evine.
Kapıdan sana bak oku. Görevli olmam bak. <laughs> Vallahi yanlışlıkla yaptım.
Steve çıkar mısın evden artık?
Dedim.
Ne oldu?
Bu oldu. <laughs> Leydim. Lütfen bir gün için verin. Bir günlük, tek bir günlük. Leydim nereye?
Seni takip ediyorum.
Patlatırım bak evini. TNT koymuştum zaten yere. Bakarım bu. <laughs> Hadi hadi.
Uyuma şeklimiz çok farklı.
Aynen ya. Bak aynen değil mi? Ellerimizle tutuyoruz eşyaları. Biraz o olmasaydı.
Steve! Ya. Steve!
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz ikinci bölüme lütfen like atmayı unutmayınız.